takım ruhu <laughs> Bu kadar iyi arkadaşlar edineceğimi tahmin etmiyordum. İyi ki bu okula gelmişim. <laughs> Hmm. Yusuf yine erkenden hazırlanıp çıkmış. Neden acaba? <laughs> Saat kaç oldu? Hala giyinmemişsin. Ha? Sakin ol. Daha antrenmana 40 dakika var. Tüm sporcuların <laughs> dikkatine. Şehir turnuvasında okulumuzu temsil ha? edecek sporcuların belirleneceği seri musabakalar 10 dakika sonra başlayacaktır. Ne? 10 dakika mı? Ben daha yüzümü yıkamadım. <laughs> ...neden ilan panosuna hiç bakmıyorsun ki? <laughs> ben çok heyecanlıyım biliyor musun? Ayakkabıları nasıl? Acaba ben kim kıyasla? kazanacak? Basılalım. Okul takımına kıyasla. kimler kazanabilecek Ben muhakkak olurum. Sessizlik! Herkes iyi dinlesin. Hı hı. Şş, sessiz ol. Şehir turnuvası için her okuldan tenis... ...tekvando ve güreş branşlarından... ...ikişer sporcu isteniyor. Dolayısıyla aa, okul aa, takımına aa, katılmak aa, için... ...seri müsabakalarda finale aa, kalmanız aa, yeterli olacak. Fakat... Aa, Diğer branşlardan sadece birer sporcu turnuvada okulumuzu temsil edebilecek. Başarılı olacağınıza inanıyorum. Sporcular yerlerini aldı. Hepsinin tek bir amacı var. Okul takımına katılmak ve şehir turnuvasında mücadele edebilmek. Ve düdük sesiyle ilk kelime turları başlıyor. Herkes çok heyecanlı. Herkes adeta nefeslerini tutmuş durumda. Yaşasın. Akif Hoca öğrencilerini dikkatle takip ediyor. <laughs> Evet sayın seyirciler <laughs> Fatma yayını gel... <laughs> tamam gittim. <gülüyor> <gülüyor> Harika bir kontra tekne tura yükselen isim Hatice. <laughs> İlk turu zorlamadan geçen Yusuf için zor anlar. İki sporcu için de turu geçmek için bir sayı yetiyor. <laughs> Ve Yusuf her an rakibine sayı verebilir. Gözlerime inanamıyorum. Yusuf turu kaybetmenin eşiğine gelmişti. Ama müthiş bir hamleyle kurtulup adını üçüncü tura yazdırdı. rakibinden tam 12 santimetre yukarıdaki çıtayı geçiyor ve finale <laughs> adını yazdırıyor. Evet. İki sporcu da adeta birbirini süzüyor ve ilk hamleyi rakibinin yapmasını bekliyor. <laughs> o öyle. Zeynep bir rakibini dışına kadar atıyor. Geriye düştüğü maçı çeviren Aga finale çıkıyor ve şehir turnuvasına katılmaya hak kazanıyor. Evet. Ali'den müthiş bir performans daha. Üçüncü ne? turda rakibi de adeta fark atıyor. <laughs> Ay finale çok ama çok <laughs> yakın. Hasan yarışın başından beri rakibinin gerisinde. Onun için bu yarış erken bir veda olabilir. Kırk. Şimdi. Hasan 30 metre kala yaptığı dayanılmaz bir atakla yarışı kazanıyor. <laughs> Ve adını finale <laughs> yazdırıyor. içeride Al. İbrahim Filoğlu. <laughs> <laughs> Fatma yayını geliyor. Finale yükselmesi için dokuz puan yetecek. Bugün itibariyle branşlarında finale kalıp şehir turnuvasına katılmaya hak kazanan sporcuların bir kısmı belli oldu. Güreş dalında Yusuf ve Hakan. Tekvando, Zeynep ve Hatice. Teniste ise Bahar, İbrahim. Hepinizi tebrik ederim. Okulumuzu tek sporcuyla temsil edeceğimiz branşların final müsabakaları yarın yapılacak. Serbestsiniz. <laughs> Sonra eğilip rakibin ayağını tuttum. Mecburdum. Yoksa kaybedecektim. Yarın zor bir yarış olacak. <laughs> evet, sadece birimiz takıma girebilecek. Hangimiz kazanır bilmiyorum. Ama yarın kazanan okulumuzu en iyi şekilde temsil edecek. Buna eminim. <laughs> ben de sen yine de fazla umutlanma. Bugün fark attığın rakiplerine benzemem. Hmm. Birinin stili sana epey benziyordu halbuki. Hmm? <gülüyor> <gülüyor> Bazı arkadaşlar sakin kalmayı başarsa da final müsabakalarına <laughs> yürüp dayanmıyor. Ali ve Hasan fırtına gibi bir çıkış yapıyor ve yan yana ilerliyor. Bakalım Fatma rakibine üstün gelebilecek mi? evet. <laughs> Şunlara bak. Hadi çocuklar. Çok iyiler. İkisi de birinciliği hak ediyor. Evet. ikisi de çok hızlı. Ve Merve koşuyor. Merve geliyor. Ve sonunda kendini korunu kırdı. Ve <laughs> Sanki bir adını yazdırdı. Ver be. Yarış son hızıyla devam ediyor. Üzerime adeta şimşek gibi geliyorlar. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Birinci kim? Ay. Oh. Ay. Oh. Oh. Akif Hoca kimin kazandığını söylemedi mi? Ay. Görüntülere bakacak. Berabere kalırız. Hem o zaman ikimiz de turnuvaya katılırız belki. Arkadaşlar Akif Hoca geliyor. Gerçekten çok iyi bir yarıştı. Öncelikle ikinizi de tebrik ediyorum. Bitiş anını ağır çekimde izledim ve kazanan Ali. Ancak turnuvaya Ali ile Hasan birlikte katılacak. <laughs> Nasıl? Turnuva komitesi az önce bir yazı gönderdi. Bu branşta yarışacak sporcu sayısı ikiye yükselmiş. Ha? Ha? Duydun mu Hasan? Yaşasın. <laughs> İnanamıyorum. Okulumuzu temsil edecek sporcular. Hepinizin çok iyi hazırlanmasını istiyorum. Çünkü şehir turnuvası çok yakında. Yeni bir yüz. Vay. So <laughs> Ay. Soyu. Bir iki üç. <gülüyor> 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 İzlemesi eğlenceli tabii. Bakalım Minder'de de bu kadar gülebilecek misin? Anneciğim, hayda! Allah, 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 Kocamanın Allah, bile Allah, <laughs> <laughs> evet. Nerede kalmıştık? Konuştuğumuz gibi... ...güzel bir antrenman yapmayı ihmal etmezsen... ...güzel başarılar elde edeceğini biliyoruz. Tekrar okulumuza hoş geldin. Şimdi gidip... ...arkadaşlarınla tanışabilirsin. Hakan bu hareketiyle rakibini kitlemeye çalışıyor. Sporcu rakibinin başını Hı. koltuk altına alıyor ve kolunu rakibinin boynuna doluyor. Kurtulması çok zor. Ah! tövbe eh, oh. inanamıyorum. Oh. Yusuf bu oh. kurtuluyor. Oh. Bu da aynı bir taktik galiba. Oh. Ayrı bir taktik değil. Hatalı teknikten dolayı kilitlendiler. Sen? Ben Salih. <gülüyor> <gülüyor> Yeni bir yüz görüyorum. <laughs> o da herkes gibi bağırın raketinden nasibini <gülüyor> alıyor. <gülüyor> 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 Çarpışmak için yanlış kişiyi seçtin. hoş geldin. Okulumuzu sevdin mi? Ya, hangi branşı istiyorsun? Ee. Umarım tekvando değildir. Beni karşına almak istemezsin. Okulu sevdim. branşım belli ve tekvando değil. Aa, <laughs> Siz en az benimki kadar kötü. Yaşasın. Herkes 10 dakika içinde toplantı salonuna. Herkes 10 dakika içinde <laughs> toplantı salonuna. Anonsu duymadın mı Mete? Hadi, hadi, hadi. Acaba Akif Hoca ne, ne açıklamak Evet, şehir turnuvası başlamak ha. üzere. Okulumuz ev sahipliği yapacak. Ya. Kazanan okul İstanbul'u temsil edecek ve... Ha. ...Türkiye şampiyonasında mücadele edecek. Oo. Bunun için her zamankinden daha sıkı ha. çalışmak zorundasınız. olan var mı? Hocam... ...daha sıkı çalışmak derken neler yapacağız? Antrenman saatleriniz... ...değiştirildi. Aa. Sabah antrenmanlarına öğle ve hey. akşam... Aa. ...saatleri de eklendi. Aa. Yani günde en az altı saatinizi... ...çalışarak geçireceksiniz. Aa. Ee, bana bir şeyler oluyor. Of. İbrahim gibi bayılmamak için... ...doğru beslenmeyi... Hey. ...ve düzenli uykuyu da eksik etmiyoruz... Kolay gelsin. Hayır. Hayır! Bir itirazınız mı var çocuklar? <laughs> Tabii ki yok hocam. Ya. <laughs> Antrenman yapmamız lazım. <laughs> Salih, hiç çözemedim kocaman. Bir farklılık var. Çok neşeli, çok hareketli kadar da gizemli. Hmm. En iyisi gidip yakından inceleyelim. <laughs> ne o Salih? Şimdi de koşuya mı merak saldın? <laughs> ben koşuya hep meraklıydım. Demek öyle. O zaman bizimle yarışmaktan büyük keyif alırsın, öyle değil mi? Yarışır yarışmasına da kaybetmenin keyif vereceğini <laughs> sanmıyorum. Hop, gün geçmiyor ki bu okulda birileri meydan okumasın. Tebrik ederim Salih. Muhteşemdin. Çok teşekkür ederim hocam. Ha? Yarışı biz önde bitirdik. Bu neydi şimdi? Bilmiyorum ki. Ben de anlamadım. Ha? Şimdi anlaşıldı. Demek Akif Hoca bu yüzden onu tebrik etti. Gerçekten güzel bir yarış çıkarttı. Gidip tebrik edelim. Tebrik ederiz Salim. Evet, ilk yarışına rağmen çok iyiydim. Ali ilk geldiğinde bağcıklarını bile bağlayamıyordu. <gülüyor> <gülüyor> Çok acıkmışım çok. Hmm, hmm. Fark ediliyor. Yusuf, Yusuf nerede? Hmm. <grateful> <Eyvir helpful> <lalayla> Ay! İyi misin Yusuf? İyi. <laughs> E, size Akif hocadan hediyeler getirdim. Onlar da ne? Akif hoca bizim için her branşa özgü bir dergi hazırlamış. Aa. Derginin içinde Aa. ünlü sporcuların başarı hikayeleriyle bazı teknik bilgiler yazıyormuş. Ha. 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 Çok iyi. Ne diyorsun Hakan? Biz her yeni gelene ne yapıyoruz? <laughs> Birazcık şaka. Okulumuza yeni gelen kim? Salih. Artık anlatacak mısın? Ha. ha. Bak şimdi. Ha. Onu çok şaşırtacağız. <laughs> <laughs> Salih'e anlatmalıyız. <laughs> evet. Ne oldu? Neden çağırdınız beni? Seni uyarmamız gereken bir konu var. Hı <laughs> hı. Ne oluyor? Bizim okulda her gelene bir şaka yapılır Salih. Sana şaka yapmayı düşünüyorlar. Ama bu sefer şakayı biz yapacağız. <laughs> ee, anne. Öncelikle hepimiz erken kalkacağız. Daha sonra...